Şu an yayını başlattım mesela TikTok'ta, aynı YouTube'da.
Selamünaleyküm.
Aynen şu an YouTube'da yayındayız mesela. Ama ekran yok. Veri yok diyor ama veri yok diyor.
Aleykümselam.
Ha geldi. Tamam, kusursuz bağlantı 10 numara. Herhangi bir donma sapma supma yok. YouTube'a bir bakın.
Bildirim geldi. Bildirim geldi.
Gelir gelir. YouTube'daki görüntü nasıl? 1920 1080 verebiliyorsunuz mu? Bakın bakayım.
Giriyorum bakıyorum hemen.
Verebiliyorsunuz. Tamam. Tamam, şu an yayın 10 numara.
Geldi abi.
Kalite güzel mi? Kalite 1920 1080p değil mi?
Aynen abi.
Ömer abi.
Abi bana mod versene abi. Bana burada mod verebiliyorsun.
Ömer abi.
Hı.
Şu adımı değiştireyim de ben.
Kilit açılmış abi.
Bekle o zaman kilit açıldıysa yayını durduracağım. Ben buradan sonra gireceğim o hesaba. Tamam. O zaman bu kadar.
Gir abi. Açılmış.
Tamam mı? Arkadaşlar bugün YouTube'da tamam mı? Yayındayız. Birazdan yayına gireceğim. Yayına girdiğimiz anda full oyun. Arada da buradan hesap atacağım. Örnek veriyorum mesela kime? Terminator Büyük ya da Yusuf Çetin ya da Nilüfer Savı ya da Emirhan Sen. Bunlar aradan seçtiklerimi tamam izleyicilere hesap atacağım. Tabi bunların hep beğeni yapmanız lazım. Tamam mı?
Ben yapıyorum.
Boş yer var mı abi? Oyun.
Burada bu akşam
Ya adamın ekibi var Ömer ya.
ya.